Merhaba. yirmi beş Mart iki bin yirmi iki. Burası Bayındır, Yeşilova, Yukarı Mahalle. Köyün konumu yamaçların hemen eteklerinden başlayıp yukarıya doğru yapılaşmalar devam etmekte. Köyün konumu İzmir'e kırk beş, Bayındır'a on altı, Torbalı'ya yirmi iki kilometre. Köyün altyapısı tamamlanmış. Yolları İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından kilit taşıyla döşenmiş ara sokakları. Tarihi eski Rum yerleşkesine dayanan oldukça eski bir köy. Yaklaşık bin yıla kadar geçmişi sürünmüş. Üzerinde bulunduğum yer köyün hemen üzerinde yamaçlara serpilmiş zeytinlikler. Ülkenin her yerinde olduğu gibi burada da zeytinlikler kaderine terk edilmiş, bakım yapılmamış ve kurumaya yüz tutmuşlar. Ancak dışarıdan gelip merakı, ilgisi olan insanlarımız bu zeytinlikleri alıp toparlamaya çalışıyor. Yalnız uzun süre bakımsız kaldıkları için gövdelerde yer yer çürümeler ve hatta kurumalar meydana gelmiş. Yerli halktan bu konuda uzman olanlar kurtarılabilecek zeytinlikleri müdahale edip kurtarmaktadırlar ve bakımı yapılmaktadır. Keza e, yolları oldukça kötü durumda. Yollara gerekli ilgi imtina gösterilmemiş. Biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Havasıyla, kaynak suyuyla, konumuyla ve ovayı kuş bakışı gören manzarasıyla harika bir köy. Özellikle köyde dışarıdan gelip bu pandemi süreciyle tetikleyen şehirden kaçış öyküsüne bağlı olarak yerleşen yaklaşık olarak yüz hane mevcut. Bunların yirmi beş otuz tanesi sürekli yaşamakta. Diğerleri hafta sonu, bayramlar vesaire yaz tatillerinde gelip köyde barınmaktadır. Köy nüfusuna kayıtlı oldukça az insan var buna rağmen. Yaklaşık olarak on hane köy nüfusuna kayıtlı. Bayındır Büyükşehir Belediyesi e, kayıtlarında. Neticede nüfus az gözüktüğü için e, Büyükşehir'den ve Bayındır Belediyesi'nden az hizmet görmektedir. Buradaki e, Bayındır'ın, Tire'nin, e, Torbalı'nın bütün köylerinde bu sorun mevcuttur. İnsanlar genellikle iki konuşlu yaşamakta.
Köyde evim var ve arkasında şehirde yaşamakta. E, hafta sonu tatiller buralarda geçirilmektedir. Tabi doğayla e, mücadele, doğada yaşamak e, göründüğü kadar kolay değil. Gelince emek istiyor, zaman istiyor, yorulmak istiyor. Buna alışık olmayan bünyeler bir süre sonra e, pes edebiliyor. Ama azimli ve bu konuda istekli olan insanlar eminim başarmışlardır. Kendi üretimini yapmış, kendi e, ütopyasını kurmuş ve e, güzel e, hayatlar sürmekte. Önerime gelince özellikle bu bölgede eğer bir e, yaşam kurmayı düşünüyorsanız bulunduğum noktadan, köyden, Bayındır'dan, Tire'den, Torbalı'dan bölgeyi gezip insan davranış biçimlerini, toprak yapısını, gelir kaynaklarını, şehire uzaklığını vesaire değerlendirdikten sonra yatırım için alternatifler düşünebilirsiniz. Bu konuda yardım isteyen bütün dostlara yardımcı olmaya hazırım. Elimden gelen bütün yardımı yaparım. Videonun altına açıklamalar kısmına bilgileri, ismimi ve e, telefon numaramı bırakacağım. İsteyen dostlarla görüşmek isterim. Herkese mutlu, huzurlu, iyi günler diliyorum.